Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Vur lan Nidalee. Bir Vayne oynamadık mı ya? Bak ne zamandır gelmemişti bir Vayne. Attın bana Vayne. Oo güzel attı attı.
Her ah bir şaheser.
Bu gerçek Bahtam mı?
Onları
Oy, Cannon mı?
her ah bir şaheser.
Bir dakika. Bak buraya ne oynanır biliyor musunuz mu? Buraya çok efsane bak. Bu, ee, çok efsane ama. Bir pre-level alalım. Harika.
Boyun eğ. Kaçış yok.
Trash mi alsak lan acaba? Şöyle yapalım. Güzel güzel. Tam olarak istediğim abi. Oha. Peki bu ne? Tamam, Blue Stick gidelim. Ama güzel geldi. Tam olarak istediğim başlangıçları verdi. Cult Spike burada mıymış?
Adaletsizliğe son ver.
Jarvan iyi çar. Ortadan kılıçlı ya da sopalı Cannon. Sezon ne zaman bitiyor? Cevap verdim. Yani ya sekizinde, yani sekiz yirmi iki duydum. yirmi ikisinde yeni set geliyor.
Büyük balık yemi.
Ne hakkında video? dört buçuk.
Şöyle alsam. Hmm. Lissandra daha iyi D P S çıkartacağını düşünüyorum. Ya T F aslında gerek var mı? Alt şarj için olabilir. Kuvvetliler bu arada ha. Bence gayet çok güzel bir lose bu. Üstad Irelia. Oğlum benim lose streak gitti. Bir tane seçilmiş çağrıcıya bakıyor oyun. Teşekkürler. Tamam, bir tane de Kalista'ya bakıyor. Harbi bu arada dilek hakkımı boşa kullandım ya. Sopa sopa. Sopa lazım.
Tüm güzelim.
Aa, Jhin geldi.
Birinci perde, birincisi.
Ben level alayım. E artık ben kaybetmeyeyim. E bitsin oyun. Yani altı şu an bu Galio kaybetmez kolay kolay. Go level abi. Go level. Abi buraya ne yapacağız biliyor musun? Elise kalacak değil mi? Yo, Elise kalmayacak abi. Bak şu üçü yerine, şu üçü yerine diğer üçü koyacağız. Kalista, Aatrox, Zilean'ı koyacağız. altı cultist'te altı cultist oynayacağız. altı cultist dört dusk olabilir mi lan? Nah olur. Nereye oluyor?
Galio'muz kuvvetli bu arada. Bu Galio yıkılmaz kolay kolay. Zaten altıyız değil mi? yedide Riven girdi. Tamam, yedi Riven, sekiz kes. Bak Morello olsak var ya burayı yok ederdik ama Morello olmadığı için öleceğiz buraya. Nunu'yu öldürürsek belki bir umut. Bir şey diyeyim mi? Of, Evelynn var ya. Evelynn oynadı. Gerçekten harika. Jhin alacağım. Oo, Kes de geldi. Kes'i alalım. Tamam, Kennen olmayacak abi. Kennen yerine Riven düşün. Tamam mı bak? Riven kes, e, Vayne olacak. Oğlum bir sopa lan. İki sopa lazım ama. Bu arada sağlam gold biriktirdik. Hem de canı da iyi şey yaptık orada. Ama biz bu... Ya Vayne kesin olacak ya. Vayne kesin olmalı. Burayı kayb... Bu, bu adam bu arada çok kuvvetli. Morelli olmadan da zor ya. Asparelos. Aatrox geldi. Aatrox. Aatrox Pyke Evelynn üçlüsü geldi. Harika gelmedi mi peki? Evelynn yerine garanti şey oynarım ben bu arada ya. Kesinlikle Aatrox daha iyi. Bize iki tane sopa lazım. Cannon'la da iyi yani. Allah Allah buraya. Yok, alamayacak. Niye böyle bir şey vardı acaba? Sopa. Sopaya oturacağım galiba. Ben burada ikilerim ya çarları. Tam Jhin'i ikiledik. Kalista geldi. Pyke ikiledik. Cannon'ı ikiledik. Tamam, güzel bu arada. Bu yeterliydi. Kafi de. Şu, şunu koyalım. Bence kafi de abi. Kalista'nın aa, Pyke olsun. Zerot'un kapısı.
Yapmayacağım. Onun yerine Runaan yapacağım.
Geceye kucak aç.
O beltle bir şey yaparız ona ya. Red dokuza çıkmayacağım ama dokuza oynamam. Vayne'i diyorsun değil mi? Aa, unuttum ya. Kompu düşünüyorum da çünkü aklımda. Kes girecek. Kes Riven girecek. Topu almazsa bu arada kritiği alabilirim. Hadi lan! <laughs> Adam copy paste geldi ya benim yapmak istediğim şekilde. Ama biz kazandık. Sabah hatırlayamadık. Ha, sopa alma amacın ne oğlum? Gelmişin on iki canın var ya. Ha, bir spot odası daha varmış. Aga görmedim onu. Biz ne alacağız? Kritik alalım. Buluruz ya ona bir şey.
Hızlı ve acısız bir ölüm.
Şuna bir Q S S'ini verelim de. Ben burada level basacağım bu arada. Gideceğimize bir vuralım birazcık. Bir tık daha aradım. Onunu satayım. Azir geldi. Şu Azir'i alalım. Bir tık daha aradım. Hayır, aramamam lazım. Hayır. Bak dört Dusk'a çıksam efsane olur ama. Azir'i istemiyorum. Azir'i satacağım. Buraya level'da değil de bak buraya Pyke yerine şey Zilean. Pyke yerine Zilean. Bana sopa lazım ama artık ya. Sopa gelsin abi. İki sopa lazım hatta yani. Bir Morello lazım bir şey için. Adam bar yedi bu arada. Aatrox iki. Ulan buna da sopa ver, belt verdik de neyse dursun bakayım. Eğer dediğim gibi olursa zaten Cannon yerine Riven girecek falan.
Bir imparatoru asla
Hadi oğlum bir sopa be. Chat bir e, bak. Hadi bir sopa be. Hadi Noel Baba. Noel Baba, Noel Baba. Aa çıktı lan. Bir sopa daha lan Noel Baba. Doşşanıyım Noel Baba. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Geldi. Şimdi Riven lazım. Ee, red yapalım. Ben burada bir tık arayacağım.
Gölgeler korku kadar keskin.
iki level Kayn'ı koyamam ki abi. Benim Riven lazım bize. Oha. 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 Güzel peki. İyi bu. Fena kafalar değil ha bunlar. Q S S'i vermemin yararları bu arada. Noel Baba, Noel Baba.
Birinci perde, birinci sahne.
Sinirleneceğim şimdi, Lilia koyacağım bak.
Birinci perde.
Jhin mi üçlüyüm abi? Ne istiyorsun Noel Baba? dokuza gitsem daha yararlıydı bu arada. Bu arada Jhin üçleyebilirdim de belki ya. Yok. Gerçi bir kişi daha oynuyor. Üçlenmezdi.
Güç kararlılık gerektirir.
Güzel, iki upgrade aldık. Seçilmişi satsana. Çağırıcı aramaya çalışacağım sonra Tosbik. Şu an zaten tam altı Noel Baba bu ne Noel Baba? Düşünsene. Çağrı... Oha öldü bu arada adam. Adamma bar attık ha. Bir şey diyeceğim. Adama gittik bar attık ya la. Şimdi şöyle düşün kanka. Bir paralık T F evet ama seçilmiş değil mi? Mesela şimdi seçilmiş bir çar satıp sonra seçilmiş aramak kadar saçma bir, bir şey yok bu oyunda. Ya bir tane Riven be abim ya. Riven üçleyen mi var? Bir yazsanıza bana, bir Riven mi üçlediniz? Ben iki oyundur Riven bulamıyorum ya. Riven yok lan oyunda. Noel Baba nerede Riven? Aa bu buradaymış oğlum Riven, tam bu ölsün. İşte maalesef oyun öyle olunca yok oluyorsun ya. Ben onu çok denedim arkadaşlar. Sizin denediğiniz taktiği. İşte tamam gelmedi. dört goldluk seçilmiş de gelmedi abi. Bir de şu an altmış candayız mesela. Hani kritik canlar bunlar.
Var mı ya? Aha Dusk var la. Gelmezsen gelme lan. Noel Baba basalım da Dusk'ı oynayak. Dusk'ın da oyun oynayak lan. Annesini sevmeyen biri var. Dusk açamıyorsun bile ya. Ama mantıklı o adamın alması bu arada. O adama kızmıyorum.
Ölümsüzce mücadele ver.
Yani o adamın alması kadar mantıksız bir şey yok. Zaten Riven'da geldiği için bana nema problema. Nema problemaya yüz euro.
Yılanı deliğinden çıkar.
Ver bana bir Riven. Riven ver, direkt şey basacağım. Basacağım. Tamam kes üç diyelim hadi.
Yılanı deliğinden çıkar.
Dörtleri alarak ara. Zaten on gold'um var kanka. Tek attı la Yone. Yone baba, Yone baba. Sıçtın ağzımıza. O Lee'nin ölmesi lazım. Oha Lee ne kadar damage atıyor oğlum ya. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Kana susamış. Bu Veigar üçte mi beş oldu bu? Yok. Bunu keserler. Bu adam birinci olma potansiyeli çok yüksek. Bizim canımız yüksek olduğu için zaten bu ikisi birbiriyle oynasa garanti ölecek. Yani ya ikinciyiz ya üçüncüyüz. Bizden daha bir bok olmaz. Kes falan üçlersem ama değişebilir. Çünkü kes yok şu an lobide. Arayacağım. Veigar üç hala bana Veigar veriyor oyun. E Riven da yok bu arada. Benim niye Riven'ım yok lan? Nerede lan benim Riven'ım? Kes geliyor la bu arada.
Güç kararlılık.
Ya alalım mı adamı? Ee, kesinlikle Zilean girer.
Bu sefer kestik bu arada o eşi. Yone'de tek atamadı. Yone'ye biz tek attık. Tamam güzel. En az iki tur daha yaşarım ben.
Yılanı deliğinden çıkarma.
Luis Veigar üçlü adam öldü mü? Ahri'yi de mi üçlemiş adam? Ona rağmen mi öldü? İki tur kaybetme hakkım var benim. Kes üç ne veriyor kanka? Kes üç kanka iki K damage atıyor. Gayet güzel lose bu arada. Umarım diğerine diğer adamın bota gitmiştir. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nice, nice, nice abi, nice abi. Ver bana kes. Ee, burada Zilean'ı şimdi kilitleyelim. Ortadan Zilean olursa iki oluruz. Bu adam çok kuvvetli ya. Bunu bu zor. Ya aslında o kadar kuvvetli değil bu arada. Bunu alırız biz. Lee çok bozuyor olayı ya. Baksana ölmüyor. Ulvi'yi açtığı an şey Lee ölmüyor arkadaşlar. Yani Jhin'in dördüncü vuruşuna ölmedi Char. Bir Dusk daha var. Ne yap? Götüme mi sokacağım Dusk'ları? Şunu alalım. Burayı da kitlemesek iyi de. Bakalım. altı Dusk bir işe yaramayacağını düşünüyordum. Zilean, ay şey kes. Gelmedi, okey. Bu arada Riven da gelmedi bize. İşin en kötü yanı o. Riven'ın gelmemesi. Kes bas ulti oğlum. Dördüncü vuruş. on altı yemem. Bir hakkımız daha var. Ya hak.
Yerin içinden.
Yakındı. Ya hak. Hak.
Bakalım. Zihin ulti geldi. Durduramıyoruz ki. Yok, durduramıyoruz abi. Kes üç deseydik bu arada çok farklı olurdu bu oyun. Bir şey diyeyim mi? Ya da Riven ikileseydik. İkinci olduk arkadaşlar. Güzeldi.